Zülfü ruhsarı hayaliyle nedir halün demen, eyleyem kim gece ve gündüz beraberdir bana. Fuzuli diyor ki zülfü ruhsarı hayaliyle, saçı ve yanağının yüzünün hayaliyle sevgilinin nedir halin? Başın onlarla hoş mu diye bana sormayın, bana böyle demeyin diyor. İkinci mısrada da diyor ki öyleyem kim, öyleyim ki gece ve gündüz beraberdir bana. Bana gece ve gündüz birdir. Benim gecem ve gündüzüm karışmıştır. Gecem ve gündüzüm birbirine girdi. Sevgiliden yana sual etmeyin. Sevgilinin saçı siyahtır, koyudur, gece gibi karanlıktır. O şairin gecesi. Sevgilinin yüzü de, yanağı da, ruhsarı da beyazdır. O da şairin gündüzü. Aşığın gündüzü sevgilinin yüzü, gecesi sevgilinin saçı. Bu hem benim her şeyim, benim zaman kavramım bile sevgilinin kendisidir. Zaman kavramım bile ona dönüşmüştür demek. Hem de sevgilinin saçı ve yüzü, saçı ve yanağı da aşığın gece ve gündüzü gibi birdir. Yani karışmıştır birbirine. Divan şiirindeki sevgilinin saçları düz ve muntazam değildir. Kıvırcık, karışık, girift ve perişan bir haldedir. Yüzüne karışmıştır. Yüzünün önüne düşmüştür. Darmadağındır. O yüzden sevgilinin saçı için zülfü perişan denir ve oradaki perişan şairin halini anlatır. Burada da gece ve gündüzün beraber olması, gece ve gündüzün karışması da, yani aşığın başka bir hali de yine sevgilinin bir hali üzerinden anlatılıyor. Onunla paralel. Çünkü sevgili nasılsa aşık öyle. Sevgili cefakarsa aşık acı çeker. Sevgili uzaktadır, aşık hicrandadır. Aşığın her hali sevgiliden kaynaklanır. İşte bu beyitte de ona bir örnek veriyor şair.